Merhaba arkadaşlar. Sizlere yazmış olduğum bir program sayesinde coinlerinizi takip etmenin nasıl kolaylıkla yapılabileceğini, sizin verdiğiniz kurallara istinaden coin önerileri, sizin verdiğiniz kurallara istinaden yeri geldiğinde satış işlemleri, yeri geldiğinde alış işlemleri yapan kendi yazmış olduğum sistemi tanıtacağım. Bu internet sitesinde zaman içerisinde ilerleyen süreçlerde görürsünüz. Yeni yeni özellikler ve fonksiyonlar ekleyeceğim. Amacım olabildiğince çok kişiye orta segment ve üzeri yatırım yapabilecek insanların yatırımlarını kolaylıkla yapıp kolaylıkla yatırımlarını takip etmelerini sağlayacak bir yapı kurgulamak. Bu bağlamda getirizen.com.tr sitesini kullanabilirsiniz. Herhangi bir ücret talep etmiyorum. Bu da işin en güzel kısmı. Amacım YouTube'da bir kullanıcı sayısı artırmak, ona ulaşmak ve bu programı da olabildiğince kullanışlı hale getirmek, insanların işe yarıyor demesini sağlayacak bir sistem organize etmek. Şimdi sistemin kendisini anlatacak olursam ilk girdiğinizde ana sayfada bunları göreceksiniz zaten. Ya üye girişi ya da yeni üye sisteme oluşturabiliyorsunuz. Yeni üyelik yaptıktan sonra üyeliğinize istinaden üye girişi gerçekleştirip giriş dediğinizde sizi ana sayfaya yönlendirecektir. Şimdi size üye girişi yaptıktan sonraki kısmı anlatacağım. Arkadaşlar, burası giriş yaptıktan sonraki bizi karşılayan ilk sayfa, ana sayfa. Şu link üzerinden kendi YouTube sayfamıza ulaşabileceksiniz. Burada eğitim videolarını görüyor olacaksınız. Olabildiğince dolduracağım burayı. Şu kısımda duyuru kısmımız. Duyuru kısmında yeni eklenen şeyleri, eğitim videolarını vesaire burada listeliyor olacağım. Dolayısıyla yeni bir sistem, yeni bir altyapı, yeni bir fonksiyonelite eklendiğinde duyuru kısmından bunları görüyor olacaksınız. Bilginiz olsun. Bundan sonra hesap bilgilerini sizlere gösterebilirim. Hesap bilgilerinde de gördüğünüz gibi nickname, e-posta, şifre doğrulama, bu alanlar var. Şifrenizi değiştirmek isterseniz Twitter şifre, Twitter, Instagram şifresi. Bunları siz girmenize gerek yok. Yönetimli olarak ben giriyorum. Çünkü zaman içerisinde ilerleyen süreçlerde Twitter ya da Instagram'dan alınabilecek coinleri ya da kullanıcılarımızın tavsiye ettiği coinleri bu sayfalardan otomatik bir şekilde paylaşmayı düşünüyorum.
Secret Key ve API Key var bakın buralarda. Bu ikisi, bu sistemin tamamı sadece Binance ile entegre. Binance'daki API Key ve Secret Key'inizi buralara girerek sistemi kullanabilirsiniz. Böylelikle sizin için sistem alım yapılması gereken yerlerde alım yapar, satım yapılması gereken yerlerde satış yapar. Bu arada alış ya da satışı belirleyecek olan şey tabii ki sizin verdiğiniz sisteme emirler ya da sizin oluşturduğunuz kural setleri. Bu kural setlerini karşılayan durumlar oluştuğunda sistem otomatik bir şekilde ya alış yapacaktır ya da satış yapacaktır. Sistemin amacı bu. Amacımız aslında genel baktığınızda e, Binance'ı sürekli takip etmekten bu durum sizi kurtarıyor. Ne yapıyor? Sizin belirlediğiniz şartlar gerçekleştiğinde satış gerçekleştiriyor kendiliğinden ve bunun bilgisini size ulaştırıyor. Bu da sizin belirlediğiniz şartlar gerçekleştiğinde alım yapıyor ve bunu size mail olarak bilgilendirme maili atıyor. Şurada e-mail adresinizi yazıyorsunuz, şifrenizi yazıyorsunuz, sisteme giriş şifresi bu. E, Instagram, Twitter ve API. Bunları bu şekilde dediğim gibi yazabiliyorsunuz. Buradan bilgilerinizi dilerseniz güncelleyebiliyorsunuz. Evet. Peki. Hesap bilgilerini de anlattım. Bir sonraki eğitimde emirleri göstereceğim. Bu Binance'daki emirlere benzeyen bir yapı ama çeşitli artı bizim açımızdan artısı olan durumları var. Onları da değineceğim tek tek. Şimdilik iyi günler diliyorum.